Ya nasıl yaparsın baba bunu bize? Hadi annemi düşünmüyorsun, beni de mi düşünmedin ya? Öleceğim utancımdan.
Kızım sen buna inanıyor musun? Ben bu kadını tanımıyorum. Kaptan tekneye kız atmış bir tane. Ben gidince panikledi. O sırada paparaziler de gelince bu iyice saçmaladı. Gitti örtü mörtü attı kızın kafasına.
Ya örtü diyorsun, delireceğim baba. Niye açıklama yapmıyorsunuz? Örtü falan atmak ne demek, çirkin çirkin. Hayır, kendini bir de hepimizi düşürdüğün şu duruma bak.
Tamam haklısın prensesim, haklısın. Ama bu insanları bilmiyor musun sen? Ben doğruyu söylesem inanacaklar mı bana? Gidecekler, evirecekler, çevirecekler, istedikleri haberi yapacaklar yine. Yaşıyoruz bunları. Siz hiç merak etmeyin. Ben yarın tazminat davası açacağım. Haberi de tekzip ettireceğim. Tamam mı canım?
Tamam.
Saçmalık ya.
İyi edersin. Rezillik canım, başka bir şey değil.
Evet.
O kaptanı da kov derhal.
Konuşacağım onu. Saçmalık, takılmayın yani.
Anneciğim. Bak yapma böyle, olur mu? Yalanmış işte, bak söyledi babam. Bir şey söyle sen de. Üzme beni.
Bu kadar mı saygısız oldun bana karşı?
Meral lütfen hiç uzatmayalım, üstüne gitmeyelim. Hiç tadım yok. Tamam.
Bu ilk değil, değil mi? Daha önce de yaptın. Ama o zamanlar en azından saklama nezaketi gösteriyordun. Şimdi ona bile tenezzül etmiyorsun. Yüzüme bak. Neden bakmıyorsun? Bana saygı göstermeye mecbursun. Beni insanlara rezil edemezsin. Sana bir evlat verdim. Yüzüme bak. Aziz, bana saygı duyacak.
İyi misin?
Ya neden evlendin benimle? Neden evlendin benimle?
İyi misin? İyi misin? Meral yüzüne...
Ya dokunma bana! Ah!
Ne oluyor? Aleyna duyacak şimdi.
Vurdun mu?
Hayır anne, vurmadım tabii ki. Saatimin kenarı geldi herhalde.
Keşke ölsem, keşke şimdi şurada ölsem.
Dur bakayım, dur, dur, dur. Yok, yok bir şey, yok bir şey. Azıcık çizilmiş. Meral, kendine gel kızım. Bak Aleyna duyacak. Zaten çok üzüldü çocuk. Seni böyle görürse iyice mahvolur. Meral, git, git elini yüzünü yıka. Sana söyledim değil mi? Güzelliğine kanıp evleniyorsun, sonra pişman olacaksın dedim.
Kes anne.
Bu kadın senin karın. Ona saygı duymuyorsan ailemize saygı duy. Metreslerini gözümüzün içine sokma. Begüm'le ılık süt göndereceğim. İçsin sakinleşsin. Sen de yarın hediye mi alırsın, ne yaparsın artık? Yap bir şeyler, barışın. Duydun mu?
Duydum anne.